Klasiği Derin Futbol'a hoş geldiniz sevgili seyirciler.
Onur kusura bakma, ben burada giyiniyorum.
Rasim Ozan Kütahyalı hala giyiniyor. Artık odasını kullanamıyor. Odasını zapt etti Abdülkerim Durmaz.
Odamı işgal ettiniz, onun için ben burada giyiniyorum artık, kusura bakma.
Evet, Rasim Ozan'ın bu arada mikrofonu da yok.
Doğru mu?
Neyse sen giyinmeye devam et, biz açalım programı.
Ben artık Onur, ben
Mikrofonum var.
Var mı?
artık ben artık her program öncesi bu Rasim'den uyuzum ya.
Merhaba hocam.
Önce bir yarım saat önce bunun odasını bir kolaçan ediyorum.
Bugün bir şey yok mu?
Acaba ne malzemeler hazırlamıştır diye.
Ben gördüm.
Ne?
Bugün yok.
Ben bazı malzemeler gördüm.
Var mı bugün gene? Yok, bir şey görmedim ben.
Nasıl malzemeler hocam?
Ben bugün bir dakika.
Çalışıyor mu Onur?
Herkes aramayı Instagram. Herkes aramayı farklı yapar. Ben farklı yaparım. Çok tuhaf şeyler gördüm.
Ha. Ne gibi hocam?
Titreşimli şeyler gördüm.
Aa.
Ha, cep telefonu falan yani.
Evet.
Ha, anladım. Titreşim derken titreşimli cep telefonu.
Aa!
Bir de ne oldu?
Dışişleri Bakanlığı'ndan mesaj. Rasim'cim, Ahmet Çakar'ı Atina Büyükelçiliğine ikna edebilir misin? Şu ara Türk-Yunan Türk-Yunan sorunuz mevcut. Türk-Yunan ilişkileri kötüye gidiyor. Dünkü olay büyük bir kamu diplomasisi oldu. Senden rica ediyorum Ahmet Çakar'ı ikna et. Biliyorum program bırakmak zorunda kalacak. Biz ona aldığı maaşı veremeyiz. Ama devlet hizmetidir. Vatan hizmetidir. Lütfen onu ikna et.
Atina Büyükelçisi.
Sevgiler. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu.
Bakayım doğru mu?
Al.
Hakikaten mi?
Bak.
Fake bir tane birinin fake.
Hayır gerçek bak.
Fake Mevlüt Çavuşoğlu diye kaydetmiş olmuyorsun.
Hayır bak al bak. Bu
Of.
bak bu fotoğraf Mevlüt Çavuşoğlu değil mi?
Ya niye Yunan?
<laughs> Ya.
Rasim niye Yunanistan Büyükelçisi oluyor Yunanistan Atina Büyükelçisi?
Atina Büyükelçiliği hayırlı olsun yaz.
Neden? Hani...
Peki dünya televizyonları, Yunan televizyonları
Hocamın yerine kimi alacağız onu düşünmeye başlayalım.
Bir dakika, affeder, affeder.
kabul edecek mi bakalım? Ahmet Çakar'a soracağız.
Sayın Osman Gökçek.
Ben diyorum ki Hayrettin Demirbaş'ı hakem yorumcusu olarak alalım.
Sayın Osman Gökçek. Müsaade eder misiniz? Kimi?
Kötü olur mu Hayrettin iyi hakem?
Kim?
Allar ya.
Aa, yabancı hakem transfer ediyor Yunan Ligi.
Aa!
Yabancı hakem hocası niye transfer etmesin?
Hocam buldum. Atina'ya seni gönderelim.
Yorumcu.
Onların İskoç hakemi Olympiakos Panathinaikos maçı, onu buraya alalım.
Evet.
Bir dakika dur hocam.
Kabul edecek mi bu teklifi?
Hocam Atina Büyükelçiliği teklifi şu an bak resmi.
Bir dakika. Sayın Bakanımız bir dakika. Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Sebep ne?
Bir
Sebep.
Bak Can Dahil'i de görsün.
dakika.
Can nerede? Can gör.
Can Dahili.
Hocamın menajeri ama Türkiye Cumhuriyeti'nden herhangi para alamazsınız. <laughs> Komisyon menajerlik falan diyor.
Şimdi bugün yediren adam diyor ki bana, abi dünkü olay Yunanistan'da büyük.
Hocam sen yediren adama da Yunanistan'da kokoreç açtırırsın.
Hayır, Yunanistan'da kokoreç yasak.
Vallahi billahi orayı da.
Avrupa Birliği ülkelerinde mi?
Hayır hayır. Aa,
Yasak değil mi?
Yok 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 ya.
Yunan'da her şey serbest. Atina'da her şey serbest ha hocam.
Bir dakika.
Gitmedik mi Atina'ya?
Doğru mu adam?
Yediren adam Yunanlı'ya da yedirir, dünyaya yedirir.
Bana devletim, bir dakika. Affedersin. Bana Türkiye Cumhuriyeti Devletim görev verdi mi?
Evet. Verirse
Para, pul, şan, şöyle hepsini atarım.
Yukarı al.
Önce ülke.
Doğru mu kardeşim?
Doğru, zaten param var, ihtiyacın yok ki.
Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na da Sayın Dışişleri Bakanımıza teşekkür ediyoruz burada.
Yardımcısı da Yavuz Selim kardeşimdir. on beş senedir tanırım.
Peki neden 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 Ahmet Hoca?
Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim kardeşim.
Abi adam programı açtırmıyorsunuz ya.
Neden Ahmet Hoca?
Durun bir
Siyaset programı gibi oldu.
Hayır hocam
programı açsın ya.
Ama bir dakika ya.
kardeşim şu an bak.
Tamam, teklifi kabul ediyor mu etmiyor mu yeniden açacağım.
Böyle bir dakika.
Manoli Manoli
Bir dakika abi bak.
Arkadaşlar teklifi kabul edip etmeyip Türkiye Cumhuriyeti Devleti görev verdiği an yemişler kabul edip etmemeyi gideceksin.
Kostidi. Nasıl? Görev vermiş ya.
Vatani görev. Peki hayır.
Zahire
Tamam da neden olmuş?
Hayırlı uğurlu olsun.
Büyükelçiliği verse Zahire'ye de gider.
Abi neden olduğunu anlatsanıza. Peki neden Ahmet Hoca'yı istiyorlar?
Yunan televizyonları ana haberlerde beyaz futbolu verdi.
Bir an. Ha? Evet.
Ahmet Çakar'ın tabak
Hem de bir değil birkaç televizyon.
Var mı?
kırmasını verdi. Ama daha programı açmadım ki, veremem.
Aç aç da ver.
E niye aç? Dur hocam.
Bir programı bir açayım değil mi?
Bir müsaade etsene de açsın ya.
Aman abi koskoca Mevlüt Çavuşoğlu'ndan mesaj gelmiş.
Tamam olabilir de açsın
Peki Sayın Bakanımıza çok saygılar,
Sayın
programı açsın.
selamlar.
Bakanımıza teşekkür ederim.
Aç programı o zaman hadi.
Evet, bir pazartesi klasiği Derin Futbol'a hoş geldiniz. Tabii bu arada dün gece hem sosyal medyada hem televizyon reytinglerinde hem de YouTube'da bize gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederiz. Size teşekkür babında bugün farklı bir program hazırladık. Futbolun dışında müzikler olacak. Hani hiçbir zaman olmuyor.
Ya bir mesaj daha var. Sinan Engin'e de lütfen ikna et. Onu Sicilya Başkonsolosu yapmak istiyorum.
<laughs> İ
Anlayamadım. Niye Sicilya?
Palermo'ya göndereceğim. Sayın Bakanım ne yapıyorsun adamı?
İmalı. Godfather. <laughs>
Gidecek orada. <laughs> Türk, İtalyan'ı, Türk, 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 Türk yeraltı dünyası gibi değildir İtalya. Aman daha fecaattir.
Ya hocam.
yirmi kattır. Ne yapacak?
Ağır sapık değil mi? Ağır sapık.
Sinan abi Palermo'da görevin hayırlı olsun. Sicilya Başkonsolosu göster. Ver müziği. Ne, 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 ne.
Ya bırak açsın.
Sicilya'ya gö- devlet görev verse gider misin?
Tamam gidiyoruz. Gitmez mi devlet, her yere gideriz. Her yere. Nereye istiyorsun?
<laughs>
Sicilya.
Her yere gideriz. Nijerya her yere.
Allah'ım Allah'ım ya. Ya dur programı açsın be oğlum ya.
Açamadı adam ya. Dur o. Onur sen de çok
Yapma.
Bir, bir, bir daha bir daha açacağım.
geç açıyorsun ya.
O zaman açmaktan vazgeçtim.
Bir daha aç.
Direkt Instagram'larla başlıyorum.
Ver Instagram'ı Sicilyalı Sinan.
Direkt Instagram'larla.
Bitti artık.
Sicilyalı Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin. Rasim Ozan'ınki Rasim Ozan Official. Ahmet Çakar'ınki Ahmet Çakar Official. Abdülkerim Durmaz'ınki Abdülkerim Durmaz.
Al. Onur Yıldız'ın o Onur Yıldız çift oyla.
Aa!
Çift oyla.
Bugün
Abdülkerim Durmaz'ı unutmadık. Abdülkerim Durmaz'ı Cidde Başkonsolosluğu.
Oo, bu hayırlı olsun.
Cidde.
Cidden mi?
Cidde ya Suudi Arabistan, Mekke, Medine kutsal topraklara yakın diye düşünülmüş.
Herkes bir yere gitti.
Doğru ama değil mi?
Kutsal topraklar, kurban olurum oralara.
nereden aklına geliyor?
Hakikaten ya.
Cidde Başkonsolosluğu, Palermo Başkonsolosluğu. Ama ona büyükelçilik abi. Sayın Bakanım olmaz. İki yorumcumuza başkonsolosluk, birine büyükelçilik kabul edilmez.
Problem var ama Yunanistan'la bir sıkıntı var ya.
Ha, problem onu çözmesi için.
Ahmet Çakar çözer bunu ancak.
Aa! Bana da geldi.
Sana da mesaj geldi.
Seni de kavas ilan ettik, kavas.
Kavas nedir hocam?
O ne hocam?
Kavas dedim, kavas.
Havası ne oluyor?
Başka bir şey demedim.
Kavas nedir ya?
Kavasın ne olduğunu bilmiyor musun?
Yok.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Kavas nedir hocam?
Harbiden mi?
Pardon.
Seni büyükelçi yaptırdım beni herhalde.
Türkiye. Affedersiniz. Bir,
<laughs> Kavas falan tuhaf böyle odun gibi bir şey geliyor.
Sak
Odun, kalas, kalas falan gibi.
bir dakika affedersiniz. Affedersiniz.
Sakıncalı bir şey değil değil mi hocam?
Aman hocam.
Kavas'ın ne olduğunu biliyor musun?
Havas var.
Yok.
Havas seçkin adam demek.
Seçkin.
Avam havas.
Hava, havas.
Onun demek.
Havas demedim. K.
Kavas diyor. Keyle.
Ne diyor bu kavas?
Kastamonu'nun K'si, Adana'nın
Kavas da.
Hocam kala.
A'sı, Van'ın V'si,
Hocam
Tamam işte.
Adana...
Evet, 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 evet.
beni Orman Bakanlığı Kalas
Kavas.
Ha.
Müdürlüğü'ne verdin.
Kardeşim Kavas,
Kavas değil, kavas, kavas.
Geldi bana anlamı.
işte tabii devletten bilmiyoruz, devleti bilmediğiniz için
An
Tabii hocam
söylüyorum.
Tabii.
söyle sen.
Kavas bir dışişleri görevidir.
Aa, gizli görev midir?
Hayır, Kavas.
Nedir kavas hocam?
Bu Rasim'in gizli görevi olmaz ki ya.
Yazsana abi Kavas.
Tamam buldum.
Ne? Oku.
Elçiliklerde ya da konsolosluklarda çalışan özel giysili koruma görevlisi.
Ben bu ben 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 kendimi koruyorum hocam.
Nasıl güvenlikçi yapacak?
Ben bizim Ufuk'u gönderelim. Ufuk kardeşim. Polis memuru özel
Bu akşam
Hakikaten hocam ya.
özel harekatçı Ufuk
Hocam Rasim'den de,
bu akşam
Zaimoğlu.
Bir dakika sen Fenerbahçe içiyorsan Sinan'ım.
Rasim'den koruma olur mu ya?
Beşiktaş.
Fenerbahçe üç beş ikinin dört beş iki şeyini söylesene anlasın.
Hocam hayır.
Evet.
Bu akşam Malatya Beşiktaş maçının hakemiyle ilgili
<laughs>
Aa!
ulusa
Oo.
Bir dakika affedersin, bu
sesleniş yapacağım.
Halis Özkahya.
dakika bu şeye girer, Kavaslığa girer.
Ulusa sesleniş.
Eyvah.
Halis, Halis, Halis.
Sinan Engin algıları
Bekle.
Yine bir Kuddusi dava.
aralıksız devam ediyor.
Bekle.
Hocam Beşiktaş'ı şampiyon yaptırmayı kafaya koymuş.
Değil mi?
Bekle.
Sinan Engin algıları devam ediyor.
Ha, Yaşar Kemal Uğurlu'ya seslenmişti. Şimdi de Halis Özkahya'ya
Halis.
Ümit
seslenecek.
Ama ben bir dakika.
Öztürk'ü ne yapacağız? Ümit Öztürk'ü ne yapacağız?
O ne yapmıştı hocam?
Benim benim ablacığım benim seslenişlerimin bir nedeni var.
He? Ümit Öztürk'ün yaptıklarını
Bende doneler hazır.
bende de hazır.
Ha.
Neden dolayı seslendiğimi anlayacak insanlar.
Sinan'ım yemişim o
Daha benim yok mu?
Buyur hocam.
doneleri moneleri. Ben Türk futbolunu bir Beşiktaşlı eski ünlü bir futbolcu, milli futbolcu ve bir Fenerbahçeli eski ünlü bir milli futbolcuya Türk hakemliğini manipüle ettirmem.
Ettirme hocam.
Herkes kendi dalgasına dubarasında.
Hocam Türk hakemlerini mahvettiler.
Benim görevim dengeyi sağlamak. Bırakın ya.
Nasıl?
Biriniz Ümit Öztürk, biriniz ne o? Halis mi?
Halis hocam.
Bir dakika arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Ya hocam bunu hakemleri sen mi koruyorsun?
Öyle bir şey yok. Mali. Efendim?
Yıllarca herifleri var ya, adamları yıllarca tavuk gibi yedin insanları.
Oo, bizim hakem de Halil Umut Meler oldu.
Hakemleri yıllarca parça parça yedin ya.
Hocam. Halil
Bitti mi abi?
Şimdi hakemleri mi koruyacaksın
Umut Meler.
Bir dakika.
bizden?
Halil Umut Meler esas beni dinle.
Tavukları besleyen de benim, yiyen de benim.
Oh.
Halil Umut Meler'i de Patagonya'ya göndeririz ona göre
Instagram bu akşam çok zayıf.
Evet.
Patagonya.
Instagram.
Instagramlar bu akşam çok zayıf.
Peki yüklenin Instagram'lara.
Instagram zayıf.
Hakem olayına geleceğiz Ahmet hocam.
Instagram bu akşam çok zayıf.
Sinan abi yeni bir Instagram hesabı aç. Sicilyalı Sinan.
<laughs> Instagram bugün çok zayıf.
<laughs>
Yalnız hemen açarlar biliyor musun? Şimdi bunu dedin ya hemen açılır.
Konu konu ko Onurcuğum konu Ümit Öztürk'e geldiğinde ben Ahmet hocamla bir selfie yapmak istiyorum hocam. Hani müsaade edersen seninle bir selfie
Ha şimdi anladım.
Hocam Kavas özel eğitimli üstün zekalı dışişleri görevlisi demek.
çektirmek istiyorum.
Ahmet Çakar senin aleyhine konuşmadı.
E tamam normal.
Sana yakışır.
Tamam doğru tabii ki.
Oğlum ben bir dakika ya.
E sen
Bir günden bir güne sana tüm Türkiye çökerken, tüm Türkiye.
Oo, hocam benim neyim üstün zekalı hocam ya?
Arkanda durmadım mı abin olarak?
Aa hocam ben canım. E ben seni durmadım mı? Her zaman yan yanayız.
Tabii ölene kadar.
Omuz omuzayız.
Benim bir sevdiğim bir kardeşim var, Fatih Er Yılmaz.
Vay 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 vay.
Bunu nerenin konsolosu yapacaksın?
Nereye isterse hocam. Ne yapayım? Ben şey miyim hocam ya? <laughs> Mevlüt Çavuşoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan karar verir.
Fatih, Fatih Er, Fatih Er Yılmaz'ı da Las Vegas konsolosu yapıyorum.
Fatih Eryıl, Las Vegas.
Kumarcı mıdır? Kumarcı mıdır?
<laughs> Eyvah!
Niye hocam?
Sana yok mu teklif?
E Las Vegas deyince sıkıntı oldu.
Abi yok bir dakika, Las Vegas.
Vallahi bana herhangi...
Sana bana teklif yok mu yurt
Las
Bana ikimize de
dışından?
Vegas neresi? Las Vegas'ta mıydı?
Onur bir teklif gelmesi lazım.
Oğlum
E biz...
Pardon.
Las Vegas, Las Vegas.
Los Angeles, pardon. Los Angeles.
He, Las Vegas kumar yeri ya.
Las karıştırdım.
Las Vegas kumar
Kumar,
Ya adama
cenneti.
kumar, kumar cenneti ya.
adama Mekke Medine veriliyor, Fatih Las Vegas veriliyor. Bu nasıl program?
Tabii ki kardeşim ya.
Çok önemli bir haber aldım bugün.
Nedir Sinan abi?
Sevgili Dinçer Azapan Avrupa'da takım alıyor.
Aa!
Oo.
Ne alıyor? Hangisi?
İsmi saklı ama futbol takımı satın alıyor.
Ya mesaj!
Ne takım el, takım elbise mi al?
Bir dakika!
Takıma bir soru, kulüp alıyor.
Ha, tamam, futbol takımı.
Dur!
Futbol takımı alıyor.
Dinçer Azapan'ı Birleşik Arap Emirlikleri ya da Bahreyn'e göndereceğiz. Niye?
Hocam takım alıyor.
Petrolcü diye.
<laughs>
Petrolcü Bahreyn! Bahreyn Büyükelçiliği.
Bağırma, bağırma.
Takım alıyor, takım.
Allah aşkına bağırma.
Neyse biz artık programa başlayalım.
Evet, devam edelim.
Son kez açıyorum programı, söz. Derin Futbol'a hoş
Açam.